Bir anne kuşkonmaz. Bir dakika. Mesaja bir bakayım. <laughs> Ay tatlı kızım benim. Kuşkonmaz alıp yiyelim mi bir gün? Filmlerde olur ya. Ben de atmadım. <laughs> Sizi götürmektense tencereyi size getir. Mis gibi vişne kokusu sardı evi. Böyle bir piknik gibi planladım. Bunu dolaba koyduğunda buz gibi oluyor. Harika yeniyor. Şöyle kıvamı bence şöyle löp löp. Tam böyle uygundur. Ekmeğe sürmelik. Küçücük de geldiğinde kocaman adam oldun.
Yiyecek gene. Gitti rejim.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogdan hepinize sevgiler, selamlar. Tekrar umarım iyisinizdir. Ben harikayım. Kalktım.